Arkadaşlar, bugün size hileli Minecraft nasıl yüklenir şunu demiyorum. Nasıl yüklenir onu göstereceğim. Önce Google'a giriyoruz. Google'a ve oyuna devam et diyoruz. Sonra da iniyoruz. Arkadaşlar, yedek linki değil. Yükleyeceğiniz oyunun ismi yazıyor. Her oyunda böyle. Buna tıklıyoruz. Ve altı saniye bekliyoruz. dört, üç, iki, bir, sıfır. Sonra da oyunu indir diyoruz. Devam et diyoruz. Ve en önemlisi bura. Gelsin. Heh. Buraya sakın telefon numarasını vermiyorsunuz. Arkadaşlar, ben bir tane Minecraft yükleme videosu izledim. Hemen alıştım. Buna değil de çarpıya basıyoruz. Oyunu indir diyoruz. Devam et. Devam et. Ya bu ne ya? Çarpı. Ya ben çarpıya basıyorum. Heh. Sonra da şu mavi mavi veya şu maviye tıklıyoruz. Türkçe. Türkçe. Oyunu indir diyoruz ve burada da var. Hangisine tıklamak istiyorsanız tıklayın. Ben buna tıklayacağım. Sonra da şu noktaya tık, şu kare yere tık tıklayarak tık oluyor. İndir diyoruz. Ne oldu ya? İndir.
Arkadaşlar şurada indirilecek de bilmiyorum. Siz şuraya ya da indirim indirilme yeri ıı, dolunca yapacağınız ilk sonra dosyalara gireceksiniz. Ne oldu ya? Dosyalara gireceksiniz. Ayarlar yazacak. Sonra da bir tane ilerletip orada en altta bir şey yazacak. Ona tıklayıp indirilecek. Ve beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben bir videoyu durduracağım. Çünkü ben başka bir oyun yükleyip size göstereceğim. Tor yazacak ama siz ıı, oyunu indirirken heh, oyuna devam devam diyorsunuz. İniyorsunuz. Bu mu? Yok. Hayır. Heh, burada oyuna devam diyorsunuz. Ben şunu yükleyeyim. Sonra da buranın en altına gidip buna tıklıyorsunuz. Galiba ya. Ne oldu? Hmm. Bir dakika. Çıkıp arkadaşlar ben bunu halledip geliyorum. Buraları öğrendiniz. Sıkıcı gelebilir ama videoyu sakın ilerletmeyin çünkü yapamazsınız. Sonra çarpıya basıyorsunuz dediğim gibi. Buna ve buna tıklayıp Allah Allah. Bluetooth.
İçin. Bugün değişik bir video oldu. Bunu yayınlayacağım tabii ki de. İzleyin. Zaten izle yayınlayacağım. İzliyorsunuz veya izlemiyorsunuz. O kadar yoruldum ki video duru duraklatınca kendi kendime konuşuyormuşum. Sizlerden indiremediğim için özür dilerim. Zaten indi söylüyorum bak. Dosyalar. Videoma gireyim. Arkadaşlar rastgele bir şey tıklayacaksınız. Sonra da ayarlar yazıyor. Onun ayarlarda kapılı bir tane, yani bembeyaz bir tane tuş göreceksiniz. Mavinin üstüne ona tıklıyorsunuz. Sonra da altta yükle galiba yazıyor. Sonra da ım, dosyalardan çıkmadan bekleyin. Hızlı yükleniliyor. Size yüklenilmez gibi gelebilir ama yükleniliyor. Bugünkü videomuz da böyleydi. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.